Allah. Doktor olsak bakarsın ama.
Darılın mırılın duralım yani.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah.
Bakıyor lan! Hiç hasta görmedin oğlum.
Gördüm gördüm de senin gibisini görmedim. Ne biçim hastasın be?
Nasıl yani? O biçim hastayım oğlum.
Sen hasta mısın?
Evet.
O zaman adam gibi hasta ol.
Ha adam. Pardon, özür dilerim. Ah, başım. Dumanlı başım. Doktor doktor kalksana. Elektrikleri yak. Yapma! Yapma! Dünya para oldu, elektrik parası. Elektrik parası. Terbiyesiz adam. Allah aşkına ya. Oğlum.
Ya kardeşim bak tamam anladım, geçmiş olsun da sen sen yok elektriklerde sıkıntı yok, fatura ödüyor da sen korkma da senin sıkıntın ne, niye geldin ya?
Hasta. Adamın asabını bozma. Benim sıkıntım ne?
He.
Oğlum, adam gibi doktor ya da hastanenin en güzel hemşireleri varsa onu buraya getir.
Öyle mi?
Evet.
Doktor hemşire.
Evet.
Hemşire hanım.
Selamun aleyküm boncuk. Ee, şey hemşire hanım, ee, ya bana bir, bir şeyler e, takıp çıkarır mısınız? Ya ne bileyim koluma bir serum, ortaya bir e, tomografi, bana bir röntgen. Ya bana bir şeyler sokup çıkarır mısınız? Lan! Gerizekalı seni mi konuşuyorsun? Sen git, sen git işine bak. Ben hemşire hanım benimle ilgilenecek. Kurban oldum. Yunus balığı gibi dolanıyor.
Beyefendi! Ne yiyoruz bak?
Öncelikle Kestane Balı diyarı Zonguldak'tan selamlar efendim. Şşt, gel buraya. Konuşmayaydı çok iyiydi. Yok yok bacım yok, biz annemle geldik, namaz kılıp gideceğiz. Sen işine bak. Oğlum bokunu yiyin, bana bir doktor çağır kardeşim Allah aşkına.
Beyefendi! Madem acile geldiler, bir tansiyonunuz, bir ateşiniz, bir de nabzınıza bakmamız lazım. Ver şu kolunu. Hmm, damar yolu.
Şimdi ne olur bana bir doktor çağır. Ölmüşlerin canlarının kanlarının ruhları için. Doktor çağır.
Sen doktoru çağırsana.
Sen doktor çağır hemşire abi, uğraşmayacağız Allah aşkına.
Ay tamam. Doktor bey! Doktor bey!
Sibel. Ne bu desibel ya?
Desibel bok yemiş yanında hocam. Desibelmiş.
Ya gözünü seveyim ya. Bu ses ne ya? Hemşire dedi. Gel. Hemşire dedi. Dön oraya. E hemşire dedi. Ha böyle. Tamam.
Ha, bak da gitsin hocam ya.
Ambulans siren sesi gibi sesin var ya.
Aynen öyle ya.
Ben şimdi sana Perşembeye psikiyatriye randevu aldım.
Yok yok bugüne yaz eve gitsin hocam ya Allah aşkına ya. Beklemeye değmez ya.
Gittim. Tam yattım. Kafamı yastığa koydum sedyede. Doktor bey trafik kazası. Tut. Sonra ikinci yatağa yattım. Tam uyuyacağım. Yanık yanık yanık. Ya biz de insanız ya. Üçüncü yatağa yattım.
Şşt, lan. Gel buraya. Oğlum şuna ne veriyorsunuz aynısından bana ver çabuk. Lan! Adamın asarım çabuk aynısından bana getir çabuk. Sen git bir tur at gel, biz buralardayız.
Hasta! Senin bana iş yapması lazım, köprü olması lazım, ama bunun damak olması lazım. Girişi böylece çıkışı nasıl acaba? Hocam niye değilsin hocam, ne yaparsın ya? Ya ben hasta, aha hasta.
Yok yok hocam sağ ol, Allah razı olsun. Hamdolsun benim çıkış yollarım çok temiz. Geçtiğimiz hafta temizlettim onları. Ya böyle saçmalık olur ya.
Yok yok yok.
Ya ağzına baktı götünü gördü arkadaş. Vallahi ya. Hep benim çıkış yollarımı geçtiğimiz hafta her hafta nizami temizle. Bu da ben büyük arkadaş ya. Ya çıkamıyorum buraya. Ya.
Fena değil, hastaya yardım et.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi kusura bakmayın.
Hastaneye mi girdik hastane?
Biraz yorgunum, karıştırdım hastaları. E, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hayırdır kötü dese para mı vereceğim?
Beyefendi kusura bakmayın, yorgunuz. Bak otuz altı saat nöbetteyim ben de. Buyurun. Ee, e, isminiz ne?
K dokuz. Ne için lazımdı hocam?
Daha dokuz.
Evet.
Aşılarınız tam mı?
Tamam.
Diş diş parası.
Yo, korona oldum iki tane.
Ya beyefendi K dokuz derken anlamadım yani.
Ha pardon hocam. Şimdi babam hep bir kurt köpeği olsun istedi. Alman kurdu. Anacığım da o gün beni doğurdu. Onun için babam K dokuz dedi ama sen kısaca kolpa dokuz diyebilirsin. Açılımı kolpa dokuz bacım.
Kolpa dokuz.
Evet kolpa dokuz.
Soyadı? Yok yaz hocam yaz. Annesi de kardeş.
Lan!
Sivas'tan gel. Tamam. Numara olursa seni parçalarım burada.
Ezan okuyuluyor sanırım. Geç kapıya, geç!
Ya ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah, bir susun ya. Beyefendi ne şikayetin var ya?
Hocam öncelikle şu içine üç harfli kaçmış hemşireden, sonra şu afkuran postadan, sonra sizden. Hepinizden şikayetçiyim ya.
Ya bismillah, daha acile yeni geldin, ne şikayeti ya?
Ya hocam şurada ölsem hiçbirinizin haberi olmayacak ya Allah aşkına ya.
Sanki evde ölsen herkesin haberi olacak.
Ya en azından altta annem, üstte ev sahibi her ayın on dokuzunda kira almaya geliyor. Kapıyı açmadım, kırıp içeri bakıyor. Yani biri fark edir, polis haberi verirdi ya.
Ya beyefendi, yarın sabah vizitim var, bir sürü çevireceğim makale var, saat dört olmuş ya. Bak gözünü seveyim, neyin var onu söylesene bana ya.
He, hocam yanlış anlaşılmaktan korkarım. Ee, öncelikle çok çok özür diliyorum. Ee, zaten e, tıpın ayıbı yoktur. Tıpta her şey ol orta, ol orta söylenir.
Tabii tabii söyleyebilirsin.
Yani hani bunda söylenecek ya da söyle... Hocam sorunuz neydi ben anlamadım.
Ya neyin var onu soruyorum.
Ha hocam, İstanbul'da üç tane dubleks daire söylemesi ayıp. Ee, Antalya'da da iki tane dükkanımız var, kirasını hep ben alıyorum. Bir de burada babamdan kalma bir Doğan hissemiz var, tüplü, ruhsata işlemiş. Ne için lazım hocam?
Zengin.
Ya ben senden mal beyan istemiyorum kardeşim. Ambulans niye çağırdın onu soruyorum.
Ne yani, taksi mi çağıraydım?
Allah Allah.
Adama bak ya.
Ya bu hastalar da beni mi bulur ya? Bıktım ya. Bugün günlerden ne?
Ee, Perşembe hocam.
Yok hocam salı. Bugün cumartesi değil mi? Ben yarın tatile gitmeyecek miyim?
Yok yok, yok yok hocam, bugün cuma. Bugün cuma ise o zaman perşembe hocam.
Allah Allah, böyle hastaları bana niye veriyorsunuz ya?
Ama hocam adam sarhoş ne yapayım?
Ya senin yüzünden böyle oluyor ya.
Ama hocam sen kültür sen, sen bir tura git başımdan ya, adam nasıl yapıyor ya.
Ya acil acil ama olmaz böyle şey ya. Bana
Ne oluyor burada? Lan sizin yüzünüzden başhekim beni aradı. Acili kırıyor diyor. Lan şuraya bak, acili bok götürüyor. İsmail, ne oluyor burada?
Dikkat! Acil servis! Bir desibel hemşire, bir sakat posta, bir de hastayla emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım. Dikkat!
Selam, dur! Şişt, lan, gel buraya. Oğlum bu yerden bitti kim lan?
Hocam, hocam, hocam.
Hocam mı? Hocam, arkanızda saf tutabilir miyim sayın hocam?
Ne yapacağım ben? Ne saçmalıyor bu? Neyi var bunun?
Ah, bir katı bir yatı taraf ya da evde bazı şeyleri var yani.
Yok yok bacım, sen yanlış anladın. Benim annem mayına bastı. Babam dedi sen basarsın ben bas. Öldü ben fakir. Ben yetim, ben Suriye bir lira Allah rızası. Allah!
Ne yapacağım ben? Eşek kaçırayım.
Lan gidip bu seni yerden Kostik kadar boyu var, sesin boyundan yüksek ya.
Hocam, hoca, hoca.
Ne saçmalıyor bu İsmet?
Hocam, hocam hastanın bilinci kapalı, bir türlü anamnesini alamıyorum.
Lan! Oğlum ne istiyorsunuz anamdan lan? Sen niye babam ne istemiyorsunuz lan? Terbiyesizlere bak ya.
Yanlış anladın, öyle değil. Sakin, sakin.
Yok hocam, anam naz yapıyor dedi, annemi almak istiyor dedi ya.
Yok yok, yanlış anladın.
Zaten yetmiş yaşında ya.
İsmet, hastane düzgün konuşsana.
Aynen öyle ya. Yine bir terbiyesiz hocam ya.
Ne biçim konuşuyorsun hastayla?
Yok yok diyor, anasını alamıyoruz, naz yapıyor diyor ya.
Yok ya, yok evladım,
yetmiş yaşında ya.
Hocam, hocam her türlü dili denedim, anlamıyor adam ya.
İsmet, herkes tıp dilini bilmek zorunda değil.
Efendim?
Düzgün konuş hastayla.
Aynen öyle. Ay bravo hocam ya. Tıp dilini bilmek zorunda değil.
Kaç yıldır acildesin?
Üç yıldır hocam.
Üç yıldır bir hastayla nasıl konuşulur öğrenemedin.
Bravo hocam ya.
Bıraksana ben ya. Eşek başı mıyım?
Aferin sana, bravo, böyle git, devam et.
Allah Allah. Bir hastayla nasıl konuşulur gör bak.
Aynen öyle ya.
Evladım öyküyü anlat.
Ah buyur, neyi anlatayım hocam?
Öyküyü?
Lan şerefsiz, nişanlandım ayrıldım, sen ne diyorsun? Allah belanı versin şu ırz düşmanı ya. Allah şerefsiz, belanı versin. Allah belanı versin. Adama bak ya. Bir de anam anamnezimi soruyor, biri benim nişanlıyı soruyor ya. Allah ya hocam bu da ne kadar yüksek Allah aşkına ya.
Gel gel gel. Yardım edin çıkartalım.
Adama bak ya. Bir Anamı soruyor, biri benim nişanlıyı soruyor ya.
Yanlış anladın, yanlış.
Terbiyesi var. Sen dedim yanlış anladın.
Sakin ol.
Ben senin nişanlını sordum şerefsiz ya.
Ha dokun, ha dokun. Ver oğlum, ver. Tamam tamam, sakinleşti. Hasta sizi. Hoca yanlış bir şey söylemedi sana kardeşim. Hikayeni anlat bize diyor, hikayeni.
Ha pardon, çok özür dilerim, çok özür, çok özür, çok özür. Ha hikayemi anlatayım. Ha pardon hocam, özür dilerim, özür dilerim.
Hikayeni anlat ya.
Şimdi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Akçaabat Çayırbağ, Sidiksa mevkiinde dünyaya geldim. Deneme yazılarıma Sakarya'da başladım, Tütüncüler Köyü'nde. Oradan babamın tayini üzeri İstanbul'a gittim. Annemi kaybettim.
Ay, ay gözyaşım pıt.
Başın sağ olsun kardeşim.
Yok yok hocam, annemi otogarda kaybettik. Sen yanlış anladın.
Doktor Bey İsmet ne saçmalıyorsun?
Lan bunu şimdi var bir konusunda oyarım seni ha. Gel fıstığı.
Hocam, pardon. Beyefendi öyle değil. Acile gelmeden son sözler vardır. Atla seni tutayım.
Evet.
Geç karşıya bir şey olmaz. Sana ne oldu?
Tutamadılar hocam, tutamadılar. Tutamadılar, tutamadılar. Lan oyarım seni ha, yürü başımdan. Terbiye suka, senin yüzünden bıyığım düştü lan.
Tutamazlar tabii. Şuna bak, camış gibi gelmiş, göbek önden takip ediyor. Bir de ıı, leş gibi alkol kokuyor, şuna bak. İçmiş, içmiş, binmiş araca bir de acile gelmiş.
Ne yani lan, kostik sana mı bineydim?
Doktor Bey!
La şunu öldürmeden biri alsın benim başımdan ha. Gel fıstığı.
İsmet!
Hocam filmlerini getireyim mi?
Getir!
Sibel, getir filmlerini, olay çıkacak.
Peki hocam.
İsmetciğim uzun metraj filmimi getirin yalnız.
Ah, hocam. Buyurun. Hocam bir de bir selfie alalım olur mu bir utanmasına?
Ya hocam orada ne sevgisi ya, Allah Allah. Bir daha da şu telefonu çalışırken arkaya koy.
Affedersin hocam.
Hocam buyur, kusura bakma. Hocam röntgenlerini çektik. Şu an basılı film olmadığı için mamografi elimizde. Doktor arkadaşlar yanlış anlamasın. Tomografi diye bakın. Ters tutuyorsun hocam.
Ya sen koskoca ilahiyat oku, hastaneye başhekim ol. Cinayette görev yap, burada doktorluk yap. Röntgeni ters tut, gerizekalıya bak ya. Allah aşkına ya.
Hmm.
Ee? Hocam bunun cinsi mandafon.
Yani düzenli olarak süt veriyor mu onu söylemek istedim.
Kes sesini! Profesörüm ben! Ağıra çevirdiniz acili ya. Bu hastanın mideye bağırsak arıyor. Birisi atrofiye uğramış. Bu filmin olmamış yerine getir.
Tamam, diğerini getirsinler.
Peki hocam.
Hocam ben direkt buraya geldim. Atrofiye bir yere uğramadım. Direkt hastaneye geldim ya.
Ya öyle demiyor. Yemişsin yemişsin, miden büyümüş, bir de götün büyümüş, diğer organlar küçülmüş.
Ya hocam Allah aşkına işine bak ya. Hareketlerine bak ya.
Pis boğazlar ha.
Hocam hocam bu sefer çekilelim.
Hadi çekelim.
Hocam gülümseyin.
Lan filmler nerede kaldı?
Hocam.
Şu hastanede çalışırken nasıl ölmedi ben ona yanıyorum ya.
Hmm.
Hmm.
Hocam ben de şuradan şüpheleniyorum. Sanki orada bir lezyon oluşuyor. Yani bana kalırsa hastanın rutinlerini tekrar edelim. Gerekiyorsa filmlerini tekrar alırız. Olmazsa bir... Pardon hocam.
Lan! Şüphelemek sana kalmış.
Yok hocam ben...
Şüphelenmek sana mı kalmış?
Hayır asistan hocam ben şimdi yani...
Seni geri zekalı seni. Paspas atmayı bilmiyor. Şurada diye bir lozyan oluştu.
Doğru git acilden.
Ama hocam ben...
Doğru seni sus. Profesörüm ben ya. Eşek başı mıyım? Defol git.
Aferin Kostik, ağırlığını koy ya.
Ne?
Sen ilahiyat okumuş adamsın ya.
Profesörüm ben ya.
Aferin sen profesörsün. Yalnız biraz boy yok ama ileride olacak.
Söyleyeceğim Söyleyeceğim.
Hocam yalvarırım hocam. Ama hocam ama hocam yapma hocam.
Yeter. Ben bu sorumluluğu alamam Selahattin. Yeter. Bu kaçıncı hata? Ben bu sorumluluğu alamam Selahattin.
Ama hocam ölüyorum hocam.
Alamam.
Ama
Hocaya söyleyeceğim. Hocam kusura bakmayın. Hocam çok önemli, çok acil bir durumumuz var. Selahattin tanıyorsun. Sahte tıp diploması almış. Evet. İl seviyesinde dört yüz tane sünnet yapmış.
Yapma ya. Senin Allah bin kere belanı tüm şerefsize bak gör.
Sıkıntı şu hocam. Sıkıntı şu ki aileler acili bastılar. Hastaneye geldiler. Doktor Selahattin'i arıyorlar. Çocuklar çaprazlaşıyor.
Yapma ya. Şey, dikişiyen yok mu hocam? Seni Allah bildiği gibi yapsın he.
Geri zekalı seni. Defol git acilden. Kovuyorum seni. Git.
Aferin sana hocam, şimdi takdir ettim seni.
Hocam bizim Mehmet Bey erişiyordu.
Güzel sizden ha? Niye şikayet ettin beni? Ha? Unuttun şu acil ilk geldiğin günleri değil mi? Sana tansiyon almayı, damar yolu açmayı, hepsini kim öğretti? Dikiş atmayı bile ben öğrettim sana. Şimdi öyle oldu değil mi? Ha?
Selahattin.
Ha.
Acıdım sana. Gel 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 gel. Baksana takım elbisen duruyor mu?
Duruyor hocam, sünnetten kaldı.
Güzel bir pozisyon var hastanede senin için.
Ben öyle her pozisyona girmem.
Bu, bu pozisyon güzel. Başhekim istifa etti. Ben de dedim ki arkadaşlarla konuşurken bu Selahattin dikiş atmayı biliyor, tansiyon almayı biliyor. Hastanenin her koridorunu temizlemiş, fayansları biliyor. E buraya kim başhekim olması lazım?
Herhalde.
Elbette Selahattin dedim. Kabul eder misin hocam?
Şimdi hocam çok teklif var. Yani o özel hastanesi, bu devlet hastanesi. Geçen yedi M'den aradılar.
Allah Allah.
İlla da buraya C E O.
Siktir. Seni gittiler Allah. Allah Allah.
Seni gerizekalı seni. Yedi M'de seni arasına arasına lağımlar tıkandı. Gel aşağıya ara. Salak.
Şuraya bak ya, profesörün hale düşürdünüz.
Ya bacım bir şey diyeceğim. Sen sakın yanlış anlama dünyaya. Sen buraya koca aramaya mı geldin yoksa yaralalara müdahale etmeye mi geldin?
Ay sizin gibi neyse hastalara.
Dur profesörüm.
Aferin profesör.
Evet.
Gel buraya. Gel.
Şuraya bak, asistan uyuyor. Hemşire psikolojisi bozuk. Gel. İsmet, bu filmleri olmamış. Al. Ne? Bu hastaya derhal doğru düzgün bir C T çek.
Tamam lan. Lan oğlum. Oğlum bana hayatım boyunca kimse siktir çekmedi lan.